Bağcımızı da açıyoruz şöyle.
Evet, aç.
He Şamil'in he orada. Kapı aç. Bakarken de kapı aç.
Şu anda son durum ikinci el sıfırlar çıkmadığı için ikinci el çok yükselecek yani bayramdan sonra yükselir yani. Böyle devam ederse yani. Şu anda hastalıktan dolayı korona yüzünden çıkmıyor şu anda. Fazla üretim yoktur. Çip krizi yüzünden şu anda ikinci sıfır araç üretilmiyor. Fazla üretilmiyor. Ama onun %20, %30 falan yükselecek yani ikinci el araçlarımız. Yansıtıyor. Şu anda yani ikinci ele çok yansıtacak ama bayramdan sonra yani şu anda gene de fazla bir şey yok. Ama bayramdan sonra çok yükselecek yani.
Evet, çip krizinin gerçekten ikinci elde bir yükselme olacak gibi. Çip krizi yani sıfır araçları tamamen etkileyecek. Şu anda sıfır araçlar üretim tamamen çip krizinden dolayı durmak noktasında durmuştur. Bu da ikinci eli otomatikmen yükseltecektir. Yani bayramdan sonra ikinci elde süper bir yükselme durumu söz konusu yani çip krizinden dolayı yani.